Allah! Ne dedim ben sana?
Aa.
Lahmacun kokusu mu? Ben iki kat aşağıdan alırım kokusunu.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Gelin gelin çocuklar gelin. Hadi.
Kıymalı kıymalı sar Emine.
Sağ ol.
O ne
Ne demek? Ne demek Rıza Baba?
Ha, manita işleri manita. Cezası bu mu?
Abi üzümü ye bağını sorma, boş ver.
Afiyet.
Çocuklar birkaç tane de Engin'e ayırın ha.
Ne birkaçı? Kalmadı ki. Kalmamış ki zaten. Ha, zaten o yemez. Bir tane lahmacun bırakmışsın zaten bana. O Engin suşi muşi yer. Su, sushi yesin.
Ama var ya. Çok dedikoducusun o. Çok dedikoducusun.
Ay abi değil mi ya? Vallahi öyle.
Ya bırak be. Ben bilmez miyim adamımı? Engin Balkan'ın ne işi olur lahmacunda? Götür götür. Kalmaz mı?
Yavaş lan yavaş oğlum yavaş.
Ne yavaşı zaten kalmamış. Emine Hanımcığım bir ayran doldurursanız lütfen.
Buyurun hemen.
Ay, ay canım.
Ben de alabilir miyim bir tane?
Buyurun.
Bitti ya. Biraz daha mı söylesem acaba?
Aa, isteyen?
Üç tane daha. Zaten bu yemiş zaten yarısını. Yarısını yemiş lan. Bir tane lahmacun kalmış. Diyor ki üç dört tane de Engin'e ayır. Nereye ayıracağım Engin'e?
Böyle yemek mi olur lan? Oğlum git on tane daha söyle.
Tamam abi, on tane daha söylüyorum.
Peynirli olmasın.